Evet, e, lanolinli şampuan imalatı nasıl yapılır? Şimdi yapım atölyelerini onu anlatacağız. E, mutlaka kanalımıza üye olmayı unutmayın. Web sitemizde gezebilirsiniz. E, sol tarafta maddeleri, sağ tarafta da miktarlarını görmektesiniz. E, şimdi e, size bu miktarların e, nasıl işleneceği ile ilgili e, bilgiyi paylaşacağız. E, gördüğünüz gibi e, biraz oynuyoruz da Takafon'dan iki yüz gram, e, Komperlant'tan e, otuz gram. Bu verdiğimiz tarif bir kilo üzerinden. E, sitrik asitten e, yirmi gram, tuzdan elli gram, e, su altı yüz gram, e, lanolin olin elli gram. Bunları kimyacılardan temin edebilirsiniz. Lanolin alka-, alkol de elli gram. E, bir kova içerisine mevcut su ve takafon konuyor ve homojen oluncaya kadar karıştırıyorsunuz. Ee, sonra karışım üzerinde komperlant eklenerek tekrar karıştırılıyor. Ee, daha sonra karışım üzerinde lanolin dediğimiz kimyacıdan aldığınız, e, madde ve, e, yine lanolin alkol konularak tekrar karıştırılıyor ve, e, tuzlu suyla yoğunluğu sağlandıktan sonra, e, şampuan, e, kullanıma hazır hale geliyor. Kolay gelsin.